Merhaba arkadaşlar. L G S İnkılap Tarihi ünitelerinden üçüncü ünitemiz Ya İstiklal Ya Ölüm. Ben tarih öğretmeni Meral Kallaç. Bu ünitemizde arkadaşlar bir önceki ünitemizde hatırlarsanız Sevr Anlaşması imzalanmıştı. Bu anlaşma imzalanınca Saltanat Şurası'nın imzaladığı Sevr Anlaşma imzalanınca işgaller daha da kuvvetlendi. Türk halkı bu anlaşmayı kabul etmedi ve bir kurtuluş savaşı başlatmaya karar verdi. Açılan cepheler Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi olarak üç tanedir arkadaşlar. Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettik. Burada Osmanlı'dan kalan Kazım Karabekir'in bozmadığı askeri birlikler, yani düzenli birlikler vardı. Kazım Karabekir ve ordusu Ermenileri doğuda yendi arkadaşlar. Burada bir Gümrü Anlaşması imzaladık. Bu anlaşmaya göre ya da bu anlaşmanın önemi nedir dediğimizde bir. Ermenilerle imzaladığımız Gümrü Anlaşması Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısıdır. İki. Ermeniler Sevr Barış Anlaşması'nın geçersizliğini kabul ettiler ve doğudaki haklarından vazgeçtiler. Üçüncü olarak da arkadaşlar meclisi tanıyan ilk devlet Ermenistan'dır diyoruz. Doğu cephesinin kapanmasıyla birlikte doğudaki birlikler daha kanlı mücadelelerin olduğu Batı cephesine kaydırılmıştır. Bir sonraki cephemiz Güney cephesi. Güneyde Fransızlarla savaşıyoruz ama burada düzenli bir ordu maalesef yok. Kuvayi Milliye Birlikleri savaşacak. Üç tane il ön plana çıkıyor. Antep, Urfa, Maraş. Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Saip Ursavaş, Maraş'ta da Sütçü İmam arkadaşlar öne çıkan Kuvayi Milliye'nin kahramanlarıdır. Güney cephesinin kapanması Batı cephesindeki savaşlara bağlı bir süreçtir. Biz Batı cephesinde Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanınca Fransızlar meclisle bir anlaşma yapıp Ankara Anlaşması'yla güneyden çekiliyorlar. Ankara Anlaşması'nı Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra tekrar gündeme getireceğiz arkadaşlar. Gelelim Batı cephesine. Batı cephemize geçmeden önce Kuvayi Milliye'nin kaldırılması ve düzenli ordunun kurulması süreci var. Kuvayi Milliye'yi neden kaldırıyoruz? Kuvayi Milliye askeri disiplini olmadığı için, halktan ihtiyaçlarını karşıladığı için, düşmanı yenemiyor fakat yavaşlatıyor ve bu da yeterli olmadığı için kaldırma kararı aldık. Batı'da düzenli bir orduyla Yunan ve Yunanlara destek veren İngilizleri yenebileceğine meclis karar verdi. Düzenli ordu kurulduktan sonra bazı Kuvayi Milliyeciler isyan etmişlerdi. Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe. Düzenli ordu bu isyanları bastırmakla uğraşırken bunu Yunanlar fırsat bildi ve İnönü mevziinde Türk ordusuna saldırdı. Yunanların amacı neydi? bir. Ankara'yı almak, iki. Meclisi dağıtmak, üç. Sevr Anlaşması'nı uygulamaktı. Fakat İsmet İnönü Yunanları İnönü mevkiinde yendi arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bir kodlamamız var. Talim. Talim'in T'si Teşkilatı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. A'sı Afgan Dostluk Anlaşması, L'si Londra Konferansı, İ'si İstiklal Marşı'nın kabulü, M'si Moskova Dostluk Anlaşması.
Hemen geçelim. Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası meclisin ilk anayasasıdır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiştir. Meclisin üzerinde hiçbir güç yok demiştir arkadaşlar. Bir de Güçler Birliği yasama, yürütme, yargı meclise ait demiştir. Oldukça sade, savaş zamanında oluşturulmuş ve olağanüstü şartlarda hazırlandığı için Güçler Birliği ilkesinin uygulandığı bir anayasadır. Geldik A'sına, Afgan Dostluk Anlaşması. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Afganlarla dostluk ve işbirliği anlaşması yapıyoruz. Burada önemli nokta ilk kez meclisi bir Müslüman ülkenin tanımış olması. Karşılıklı olarak birbirimizin sınırlarına saygı göstereceğiz diyoruz ve Türkiye subay öğretmen gönderiyor Afganistan'a. Afganlar da Afganistan'da Ankara'da bir elçilik açıyor ve Sevr Anlaşması'nın geçersizliğini kabul ediyor arkadaşlar. L'sindeyiz arkadaşlar. Londra Konferansı. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri Yunanlara zaman kazandırmak ve belki Sevr Anlaşması'nı da meclise kabul ettiririz düşüncesiyle Londra'da bir konferans düzenledi. Bu konferansta İstanbul Hükümeti ve Büyük Millet Meclisi'ni aynı anda davet etti. Hedefi ikilik çıkartıp Sevr Anlaşması'nı kabul ettirmekti. Meclis herhangi bir sonuç çıkmayacağını bildiği halde buna katıldı arkadaşlar. Londra Konferansı'nda ilk söz İstanbul Hükümeti Tevfik Paşa'ya verildi ve Tevfik Paşa da ben sözü milletin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakıyorum dedi. Ve Bekir Sami de meclis adına böyle bir anlaşmayı kabul etmeyeceğini bildirdi ve sonuçsuz Londra Konferansı dağıldı. Peki nasıl bir sonuç oldu bizim için? Meclis uluslararası alanda hukuki olarak tanındı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz Londra Konferansı için. Bir sonraki kodlamamız İ, İstiklal Marşı'nın kabulü. Tam da milli mücadelenin olduğu dönemde milli duygular, milli birlik, milli beraberlik için bir marşa ihtiyaç vardı. Yapılan yarışma sonucunda Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı önce şiir olarak yazdığı şiiri kabul edildi ve İstiklal Marşımız tüm halka duyuruldu. Evet, bir sonraki kodlamamız Moskova Anlaşması. Moskova Anlaşması Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında imzalanmıştır. Şöyle maddeleri vardır. Çarlık Rusyası ile Osmanlı Devleti arasında yapılan anlaşmalar geçersiz kabul edilmiştir. Bu da bize iki devletin de rejim yani yönetim şeklinin değiştiğini gösterir. Biz Moskova Anlaşması ile Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz olan Batum'u Gürcistan'a veriyoruz arkadaşlar. Yine Sovyet Rusya Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul ediyor. Misak-ı Milli'yi tanıyor ve aynı zamanda kapitülasyonlardan kendi isteğiyle vazgeçiyor. Geldik ikinci İnönü Savaşı'na. Birinci İnönü'nün intikamını almak isteyen Yunanlar tekrar İnönü mevziinde Türk ordusuna saldırdı. İsmet İnönü ikinci İnönü Savaşı'nı da kazandı arkadaşlar. Burada Anadolu'dan İtalya çekilme kararı aldı bizim bu zaferimizle birlikte. Fransa meclisle görüşmek için zemin hazırladı ve Mustafa Kemal Atatürk İsmet Paşa'ya bir telgraf çekti. Telgrafta şunu yazıyordu: Siz orada yalnız düşmanı değil, halkın kötü, makus talihinde yendiniz dedi. Üçüncü savaşımız, Batı'da toplamda beş savaş var arkadaşlar ve şu an üçüncü savaşımıza geçtik. Kütahya Eskişehir. Kütahya Eskişehir Savaşı bizim Batı'da yenildiğimiz tek savaştır. Bu savaşta Kütahya, Eskişehir, Afyon'a kadar Yunan birlikleri ilerlemiştir. Ankara tehlikeye girmiştir. Mustafa Kemal Atatürk orduya bir emir vermiştir. Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilme emri. Sakarya Nehri'nin doğusuna Türk askeri çekildiğinde hem zaman kazanacak hem de Yunan askerleri Türk askerinin peşinden gelirken lojistik destek sağlayamayacak. Bu düşünceyle Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildiler. Fakat mecliste sert tartışmalar oldu. Acaba meclis tehlikeye girdiği için Kayseri'ye taşınsa mı? Kuvayi Milliye'ye geri mi dönsek gibi sert tartışmalar oldu. Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilin emri verdiği için onu suçlayan milletvekilleri oldu ve ona şöyle bir teklifte bulundular. Başkomutanlık yasasıyla ordunun başına geç. Mustafa Kemal Atatürk Amasya Genelgesi'nin sonunda askerlik görevinden istifa etmişti. Başkomutanlık yasasıyla askerlik görevine geri gelecek arkadaşlar. üç aylığına meclisin bütün yetkileri Mustafa Kemal Atatürk'e verilmiştir. Arkadaşlar, Kütahya Eskişehir savaşları devam ettiği süreçte Ankara'da bir Maarif Kongresi yani Eğitim Kongresi toplanılması planlanmıştı. Dönemin Eğitim Bakanı Abdullah Suphi Bey bu kongrenin şu anda toplanmamasının daha doğru olduğunu düşündü. Kütahya Eskişehir'de yeniliyoruz. Düşman Ankara'ya kadar yaklaştı. Fakat Mustafa Kemal hayır, cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir dedi ve kongrenin toplanmasını sağladı. Bu kongrede Türk milletinin eğitimi için ileride nasıl çalışmalar yapılacağıyla ilgili planlamalar yapıldı arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk Başkomutanlık yasasıyla ilk emrini verdi. Tekalifi Milliye. Nedir bu tekalifi milliye emirleri? Tekalifi milliye emirleri arkadaşlar, halkın, ordunun ihtiyacını karşılaması emirleridir. Nasıl olacak bu? Her ilçede bir tekalifi milliye komisyonu kuruldu. Her aile orduya bir kat çamaşır, bir çorap, bir çarık dediğimiz lastik ayakkabı verdi. Aynı zamanda ticaretle uğraşanların mallarının yüzde kırkı geri ödenmek koşuluyla orduya bırakıldı. Özel aracı olanlar yüz kilometrelik yolda ayda bir kere orduya asker taşıma görevi verildi. Bütün sahipsiz mallara el koyuldu arkadaşlar. Kablo, telgraf, telefon, halkın elinde buna dair ne varsa orduya teslim edildi. Ordu savaşa hazırlanıyor. Hangi savaşa? Sakarya Meydan Muharebesi'ne arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi bizim batıdaki dördüncü savaşımız oluyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nde zaten Türk ordusu Sakarya'nın doğusuna çekilmişti. Yunan birlikleri Kütahya Eskişehir'de kazanınca Biz Türk ordusunu yenelim, meclisi dağıtalım ve Sevr Antlaşması'nı uygulayalım düşüncesiyle tekrar saldırıya geçtiler. Biz bu savaşa aynı zamanda Subaylar Savaşı da diyebiliriz. Çok fazla subay şehit düşmüştür. Burada arkadaşlar klasik cephe savaşından daha farklı bir taktik uygulanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk orduya hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatandaşın kanıyla toprak sulanmadıkça terk olunamaz demiştir. Buradan ne anlıyoruz? Klasik cephe savaşı değil, savunma hattınız değil, savunma hattının dışına da itilseniz orada ülkeyi savunmaya devam edeceksiniz. Ne zamana kadar? Ölene kadar. Savaş bu şekilde kazanılmıştır arkadaşlar. Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçlarına bakıyoruz. Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçlarında Yunan'ın taarruz gücü, yani saldırı gücü kırılmış, Türkler taarruz gücüne ulaşmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşallik ve Gazilik rütbesi verilmiştir. İngilizler bizimle esir değişimi anlaşması yapmıştır. Kafkas Cumhuriyetleri dediğimiz Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'la Kars Anlaşması imzalanmıştır. İtalya Anadolu'dan sessiz sedasız çekilmiştir. Kurtuluş Savaşı sırasında sıcak çatışma yaşamadığımız İtilaf Devleti İtalya'dır arkadaşlar. Bu bilgi de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu ünitemizde birinci bölümü tamamladık. İkinci bölümde görüşmek üzere.